Arkadaşlar merhabalar. SMM yeterlilik sınavında 2025'e ikinci dönem muhasebe sınavında hangi noktalara dikkat etmemiz lazım? Muhasebe sınavında püf noktalar neler? Bunun üzerine ne yapacağız? Bu videomuzda duracağız. Birincisi arkadaşlar VC. VC ile ilgili sıkıntımız nedir? Muhasebe sınavı nedir? Toplam 3 saat sürüyor. Toplam 3 saat boyunca biz ne yapmamız lazım? Lavaboya ihtiyacımız var. Ben lavaboya gitmek istiyorum diyemeyiz. Deme şansımız yok. Eğer lavaboya gidecekseniz ondan sonra sınava ne yapamıyorsunuz? Devam edemiyorsunuz. Sınavınızı bırakmak zorunda kalabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar bu 3 saat boyunca lavaboya gitmemeniz lazım. Bunu kendinizce ayarlamanız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Biz sınavdan 3 saat önce, 4 saat önceye kadar ne yapabiliriz? Sıvı gıda almamaya ne yaparsanız gayret ederseniz bu sizin için ne olmuş olur? Avantaj olmuş olur. Sınava başladığınız zaman ne yapabilirsiniz? Yudum yudum ne yapabilirsiniz? Su içebilirsiniz. Orada problem ne olmaz? Olmaz diye düşünüyoruz. Kalem ve silgi, kalem ve silgiye dikkat etmemiz lazım. Neden? Bu KPSS sınavında kalem ve silgiyi ne yapıyorlar? Ücretsiz olarak veriyorlar. Ama bu yeterlilik sınavında ücretsiz kalem vermiyorlar, ücretsiz silgi vermiyorlar. O yüzden ne yapmanız lazım? Kalem ve silginizi yanınıza götürmeniz lazım ve kurşun kalem özellikle fazla götürürseniz sizin için daha iyi olur. Hesap makinesi, muhasebe sınavı nedir? Sayısal sınavdır. Muhasebe sınavı sayısal sınav olduğu için mutlaka hesap makinesini yapmanız lazım. Yanınıza götürmeniz gerekiyor. Aynı zamanda diğer sayısal derslerde, vergi dersinde, analiz dersinde ve maliyet dersinde ne yapmanız lazım? Hesap makinesi götürmeniz gerekiyor. Hesap makinesi götürmezseniz ne olur? Bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. Peki cevabı yazacağız biz. Cevabı yazacağız da soruların cevabını yazacağız. Cevap kağıdına cevap haricinde bir şey ne yapmıyoruz? Yazmıyoruz. Yani işte lütfen bana puan verin, işte benim son hakkım, lütfen bana daha fazla puan verin, işte 50 almam gerekiyor gibi ibareler kesinlikle yazmıyoruz. Bu ibareler yazarsanız ne olur? Otomatikman sınavdan kalırsınız. Eğer puanınız gerçekte alacak olduğunuz puan 50 puan üzeri olsa bile siz böyle bir ibare yazarsanız otomatikman komisyonun sizi bırakma hakkı vardır. O yüzden itiraz etseniz bile ne yapmaz? Hiçbir netice vermez. Bu çok önemli. Sınav kağıdına sadece cevabı yazıyoruz. Cevap harici herhangi bir şey yazmıyoruz. Ve yazılarımız ne olması lazım? Güzel olması lazım. Yazılarımızın güzel olmasından kastettiği ne? Okunaklı olması gerekiyor. Yani karşı taraf bunu ne yapacak? Okuyacak ve okuyarak ne yapacak? Buna bir puan verecek. Tamam da okuyamazsa puan ne yapamaz? Veremez. O yüzden ne yapması lazım? Okunaklı yazı yazmamız gerekiyor. Ve imla kurallarına ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz gerekiyor. Soru kağıdı diyelim ki dağıtıldı. Soru kağıdı dağıtıldığı zaman hemen cevapları yazacağım ben. Cevapları yazmak için hemen saldıracağım demiyoruz. Neden? Sorular dağıtılır dağıtılmaz. Soru kağıtlarını ne yapmanız lazım? Kontrol etmeniz gerekiyor. Burada soru kağıtlarında fotokopi çekilirken veya çıktı alırken eksik çıktı olabilir ya veya eksik fotokopi olabilir veya okunmayan bir kısım olabilir. Fotokopide bazen oluyor. Sayfanın ortasında okunmayan kısım çıkabiliyor. Böyle bir durum olursa hemen ne yapacaksınız? Sınavın başlangıç esnasında gözetmene söyleyeceksiniz. Gözetmen ne yapacak? Size doğru soru kağıdını verecektir veya okunaklı soru kağıdını verecektir. Ama siz bunu sınavın ortasında anlarsanız artık gözetmen size bir şey yapamaz. Çünkü neden? Gözetmen fazla olan soruları ne yapmış oluyor? Geri veriyor. Başlangıçta dağıtıyor. Eğer bir problem varsa onları değiştiriyor. Problem yoksa onları ne yapıyor? Geri veriyor. Tamam da sınavın ortasında siz dediniz ki ya bu soru kağıdının arkası okunmuyor dediniz. Gözetmen orada ne yapamaz? Hiç size yardımcı olma şansı çok zor olur.
Bir diğeri süreyi ne yapmanız lazım? Verimli kullanmanız gerekir. Şimdi otomatikman muhasebe sınavında süre ne kadar? 3 saat. Çoğu arkadaşımız diyor ki ya ben muhasebe sınavında 3 saat oho yetiştiririm ben diyor. Problem olmaz. Peki olur mu? Bu doğru bir fikir mi? Değil. Muhasebe sınavında süre yetmiyor. Ne kadar 3 saat olsa bile süre yetmiyor. Burada ne yapmanız lazım? Sizin YM kayıtları yapmanız lazım. Defteri kebir kayıtları yapmanız lazım. Ondan sonra gelir tablosu, ondan sonra bilanço yapmanız lazım. Burada şöyle bir taktik izleyebilirsiniz. Nasıl bir taktik? Gelir tablosu ve bilanço yapmanıza gerek yok. Niye gerek yok? Çünkü gelir tablosuna 5 puan veriyor sınav komisyonu, bilançoya 5 puan veriyor. Toplam ne kadar yapıyor? 10 puan yapıyor. Otomatikman 10 puan için bu kadar süre için ben yetiştireceğim. Gelir tablosu bilançoya kadar gideceğim demenize gerek yok. Çünkü YM kayıtlarınızı hatalı yapabilirsiniz. Hatalı yaparsanız ne olur? Sıkıntı yaşarsınız. Bu yüzden diyoruz ki bize önerimiz bilanço ve gelir tablosunu yapmayı verin. Bilanço gelir tablonuzda eksik olsun. Ne olacak? Yani 90 alsanız da bu sınavda ne yapabiliyorsunuz? Geçebiliyorsunuz. O yüzden orada problem olmuyor. Sınavda kısaltma yapmıyoruz. Kısaltma yapmak yasak. 100 arkadaşlar kasa hesabı için siz 100 yazıp bırakamazsınız. Bunun doğrusu nedir? 100 kasa hesabı demeniz lazım. Veya K nokta diyemezsiniz. Hesap isimleri arkadaşlar küçük harflerle değil büyük harflerle ne yapması lazım? Olması gerekiyor. Bir diğeri ise kısaltma yapamıyoruz. K nokta diyemeyiz. Kasa hesabı 100 kasa hesabı ne yapmamız lazım dememiz gerekiyor. Veya 100 K nokta da diyemeyiz. Bunun doğrusu nedir? 100 kasa hesabı ne yapmamız lazım dememiz gerekiyor. Hesap adını ve hesap kodunu ezberleyecek miyiz? Yani bu tek düzen hesap planında bir sürü hesaplar var. Bir sürü hesapların hesap kodları var, hesap isimleri var. Ben bunları ezberleyecek miyim? Hayır, ezberlemenize gerek yok. Burada sınav komisyonu size torpil yapıyor. Diyor ki sınav komisyonu ben diyor size diyor tek düzen hesap planını veriyorum. Orada hesap isimleri de var, hesap kodları da var. Ezberlemenize gerek yok. Sizin göreviniz ne? O YM kaydında hangi hesap kodu, hangi hesap ismi lazımsa orada tablodan bulacaksınız. Onu ne yapacaksınız? Yerine yazacaksınız. Yani hesap planını ezberlemenize gerek yok. Aynı zamanda gelir tablosunun sırasını ben bilmek zorunda mıyım? İşte ya burada satışlardan başlayıp en aşağı net kâra kadar olan kısmı bilmek zorunda mıyım? Hayır, bilmenize gerek yok. Boş gelir tablosu veriyorlar. Boş gelir tablosu sadece siz ne yapıyorsunuz? Karşılarının rakamlarını yazıyorsunuz. Yine bilançoyu da ezberlemenize gerek yok. Yani dönen varlıklar şunlardır, duran varlıklar şunlardır diye falan bilmenize gerek yok. Boş bilanço sınav komisyonu size veriyor. Siz sadece o bilanço kalemlerinin karşısına ne yapıyorsunuz? Rakamları ne yapıyorsunuz? Yazıyorsunuz. Benim unuttuğum olabilir. Benim unuttuğum varsa bunu yorumlarda yazarsanız arkadaşlar çok çok sevinirim. Ve hem de ne olmuş olur? Diğer arkadaşlara da faydası olmuş olur. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Sınavınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.